Aracımız iki bin sekiz model Peugeot üç yüz sekiz bir altı motor. Müşterimiz İhsaniye'den geldi. Araç yüz doksan sekiz bin kilometrede. Müşterimizin başlıca istekleri ve şikayetleri seyir halinde tekleme yapıyor demiş. Hortumlar şişiyor, genleşme tankı su kaynatıyor. Aracı alalı bir hafta oldu. İşlemlerimize başlıyoruz. Videomuza başlamadan önce YouTube'un bizleri daha fazla ön plana çıkarması ve bizi önermesi için aşağıdaki videomuzu beğenmeyi ve yorum kısmına öneri ve eleştirilerinizi yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup bize destek olabilir ve kendinizi de otomotiv sektöründe daha da geliştirebilirsiniz. O halde videomuza başlıyoruz. Peugeot aracımızdaki işlemlerimize başlamadan önce oluşabilecek tehlikeli ve hasarlı durumlara karşı aracımızı koruma altına alıyoruz. Koruma muhafazamız takılıyor. İşlemlerimize Muhammed Usta başlayacak. Öncelikle aracımıza marş yapıyoruz. Bir sesini duyalım. Aracımızın sesi bu şekilde. Ustamız aracımızı inceledi. Öncelikle bir teste çıkılması gerekiyor dedi. Testte bir kontrol etmem lazım dedi. Sonrasında tespitlerimizi koyup işlemlere başlayacağız. Şimdi teste çıkıyoruz. Aracımızda test sürüşümüz başladı. Şimdi bakalım tespitlerimiz ne olacak? Müşterimizin şikayetten az önce okumuştuk. Tekrar edelim. Seyir halinde tekleme yapıyor arada demiş. Hortumlar genleşme tankı su kaynatıyormuş. Aracı da alalı henüz bir hafta olmuş demiş. Şimdi bunları kontrol edeceğiz. Seyir halinde tekleme yapıyor. Ona bakacağız şu an. Aracı ana yolda test ediyoruz. Şu anda hararet yerinde, bir sıkıntı yok. Herhangi bir tekleme yok.
Araba iyi gidiyor yani.
Teste devam ediyoruz.
Şu anda hala bir sıkıntı yok. Ya olağan yani, her şey normal.
Gelin yapıştıralım Mudanya'ya.
Ama zaten tekleme yapıyor arada sırada demiş. Her zaman olmuyormuş.
Belki soğukken.
Vallahi kanka şu an güzel basıyorum, bir şey yok.
Gayet iyi yani.
Belki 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 soğukken tekrardan.
Basıyoruz, gayet iyi.
Hayır.
Ya arada dediği ne kadar sıklıkla yapıyor ya da ne kadar arada yapıyor.
Yani ben arabayı sıkıştırıyorum biliyor musun?
Evet, şu an zorluyoruz, olmuyor yani.
Bir şey yok.
Herhangi bir sıkıntı yok.
Belki soğukken böyle olsun.
O zaman işletmemize dönüyoruz.
Aynen.
Tabii yolda şu an biz kaydı kapatacağız ama yolda herhangi bir tekleme olursa gidene kadarki sürede tabii tekrardan kayıt alıp bilgilendirme yapacağız ama şu anda bir sıkıntı yok. İşletmemize dönüyoruz. Müşterimizin şikayetlerini sıralamıştık. Seyir halinde tekleme yapıyor demişti. Test sürücünde bakmıştık. Herhangi bir sıkıntı görmemiştik. İşletmemize tekrardan geldik. Hortumlar şişiyor ve genleşme tankı su kaynatıyor demişti. Ustamız bunun normal olduğunu söylüyor. Sıcak olduğu için normal olduğunu söyledi. Onun dışında bujileri kontrol ediyor şu anda. Bujilerde bir sıkıntı var mı yok mu onu kontrol edecek.
Buji, buji değişmek lazım. Buji kutu.
Evet, buji sıkıntılı. Bu değişecek.
Aşırı açtım fazla.
Ya, conta yanık olabilir şüphesiyle gelmişti. Ama araçta şu andaki tespitlerimiz bunlar. Bujiler değişecek.
Evet, zaten bu platin buji.
Yanmış zaten bak. Şu şuradan başlamış sararmaya.
Burada burada. Burada.
Evet. Onlar değişecek.
Burada geliyor. Kapak civanta.
Hepsi değişecek. üç yani muhtemelen dördüncü de aynı olacak. Yeni bujilerimiz gelecek. Yeni bujileri takacağız. Onun dışında bir tespitiniz var mı usta?
O kadar.
Başka bir şey yok. Araçta sadece bujiler değişecek. Bir düzeltme yapalım. Şöyle tek işlemler buji değişimi olmayacak arkadaşlar. Şimdi ustalarımızla konuştuk tekrardan. Üst kapakta yağ kaçağı mevcut.
Buji gelen ya.
Evet, üst kapak contası değişecek. Contayı da değiştireceğiz. Üst kapak açılacak.
O kadar.
Onun dışında başka bir şey yok şu anda. Test sürüşüne giderken tabii muhafazamızı çıkarmıştık, koruma amaçlı aracımızı. Şimdi tekrardan takıyoruz, işlemlere başlayacağız. Bir yandan ustamız da üst kapağı söküyor. Üst kapak cıvatalarını on lokma ile söküyoruz. Bujileri sökmüştük zaten, az önce gösterdik.
Aynen.
Şaseyi söküyoruz.
Şunu şöyle alacağız.
Şase çıktı. Üst kapağımız yerinden ayrılıyor. Kapak çıktı. Conta ile birlikte. Oo, come on. Yağ kaçaklarını görüyorsunuz.
Contayı değiştireceğiz. Peugeot. Üst kapak contamız geldi. O-ringler de geldi. Bujiler geldi. Yeni bujilerimiz.
Orijinal hepsi bunların.
Hepsi orijinal.
Conta da orijinal. Hepsi orijinal. Buji yuvalarını bak şuraları görüyor musun?
Evet.
Temiz. Net gözükmüyor. Üstten alırsan daha net.
Hı hı.
Temiz. Burası kirliydi. Burayı temizledim. Şunun dibine bakar mısın? Bak. Pislik içinde. Diğerlerine nazaran bak bu tertemiz, bu içi pislik dolu ve yağ kaçağı yaptığı için arkada tesisat var. Şura.
Evet.
Tesisatı görüyor musun? Hep yağlamış. Mahvetmiş. Buradan da kablolar geçiyor böyle. Ondan sonra araç elektrik kesiyor. Vay efendim şöyle oldu böyle oldu. Yani bu bir de benzin enjektör tesisatına gidiyor. Oralar böyle olursa ne olacak? Araba çalışmayacak ilk benzinde çalıştığı için. Şimdi burayı sökeceğiz. Şunu da bir vala spreyle güzelce tem- bak bak bak. Bak kaçırma hatta buraları direkt gösterelim sıcağı sıcağına fırından. Bak. Şuraya bak. Hep yağlı. Hep yağlı. Şuraya bak. Yani yazık günah. Tabii conta ömrünü bitirdiği için oluyor da şimdi bunu böyle açmadan direktmen şurayı temizle, yeni contayı tak, öyle bir işçilik yapsak kötü olur yani. Bu işimi güzelce temizleyeceğiz, sonra kapatacağız. Buraları da temizleyeceğiz.
Balata spreyle güzelce yıkıyoruz. Tesisatın olduğu kısmı, millerin olduğu kısmı. Az önce göstermiştik tesisatın ne kadar kirli olduğunu. Orayı güzelce temizliyoruz. Üst kapak contasını oturtuyoruz. Contayı oturttuk. Yeni bujileri takıyoruz. Bujiler takıldı. Üst kapağı yeniden oturtuyoruz.
Köpütör kapak sabitleme cıvatalarımız temizleniyor.
Sabitleme cıvatalarını kapağa takıyoruz.
on lokma cırcırla sıkıyoruz.
Bu da on bir. Parmaklar on bir oluyor.
Karşılıklı sıkıyoruz. Aksi takdirde kasıntı yapıyor.
Kaçak yapar. Cıvataları karşılıklı sıkmazsan. Yani tek bir noktadan böyle sıkarak gitmek olmaz. Bir tane buradan sıkıyorsan bir tane buradan sıkacaksın. Böyle böyle karşılıklı çapraz. Karşılıklı.
Ayakkabı bağlar gibi.
Aynen çapraz.
Bujileri de sıktık.
Şase takılıyor.
Şaseyi takıyoruz.
sekiz lokma.
Sekiz. Esentrik sensör.
Eksentrik sensör fişlerini, soketlerini takıyoruz.
Bir burada, bir burada.
Bir sağ bir sol var.
Aynen. Fren bakma hortum.
Şimdi son olarak bobinleri takacağız. Sonra araçtaki işlemlerimiz sona erecek. Bobinleri takıyoruz. Sonrasında bobin kablolarımızı bağlayacağız. Kablolarını da takıyoruz. Kabloları da taktık. Şimdi araca marş yapıyoruz. Sesini duyalım. Aracın sesi bu şekilde. Üçüncü bobinde arıza var.
Bak, bu nasıl yok? Bak.
Çalışmıyor, evet. Diğerlerinde problem yok değil mi?
Bak bak. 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 Bak.
Onda bir sıkıntı yok, gördüğünüz gibi çıkardı ustamız. Bir de buna bakalım. Üçüncüde sıkıntı var.
Bobin.
Tamam.
Yeni bobini taktık. Araç sahibi de geldi. Bujileri inceliyor.
Bujileri gösteriyoruz. Diğer parçaları gösteriyoruz. Yani conta yanık diye çünkü işleme alındı. Bujilerde sıkıntı var. Külbütör kapak contasından yağ kaçırdığı için bujileri hep yağlamış. Bu da teklemeye sebebiyet. Zaten görüyorsun yağlı. Kapak contan değişti. Bujilerin değişti. Bunlar orijinal üç tırnak pahalıdır. İkinci gözdeki bobinde sıkıntı var. Dikkat et Behçet. Şu söktüğünde hiçbir tepkime yok. Bunları sökünce araç aptal aptallaşıyor. Bunu sökünce bir problem yok. Bobini değiştirdim. Senin eski bobinin.
Bobini değiştirdim. Hatta ikinci bobin bu. Adı araçta yine bir aptallık var. Şimdi bilgisayara bağlayacağım. Belki tesisatta da sıkıntı olabilir. Zaten yağ kaçağından dolayı burada arkada yine benzin enjektörüne giden tesisat var. Tesisat hep içi yağlanmış. Çok da var kayıttan. Güzelce ayırdık. Balık spreyi temizledik. Tekrar bantladık. Topluyoruz işte. <laughs> Yine aynı bilgisayara bağlayacağız. Bilgisayara bağladık aracı. Şu anda otuz sekiz noktada tarıyor bütün her yeri. sekiz bir altı V T motor. Bilginiz olsun. Bunu bilgisayarlarda bulmak biraz zor. Bilgisayarlar hemen bulamıyor. V T motor yani. Şimdi arızalara bakacağız. Kan arızalar. Motor yağı dolum seviyesi hata tanımlı. Plaka aydınlatması, ön merkezi elektronik, ön merkezi elektronik kontrol ünitesi, sol park lambası, sağ park lambası. Teyple ilgili sanırım teybi değiştirmişler, ondan dolayı hat kopukluğu vermiş olabilir. Merkezi elektronik, motor yağı dolum seviyesi hata tanımlı, plaka aydınlatma, ön merkezi elektronik, sağ aynı şeyleri. Motor yağı dolum seviyesi, onda bir elektriksel hata gösteriyor. Şimdi bunları bir sileceğiz. Ondan sonra tekrar çalıştıracağız aracımızı. Bu arada bu araçlarda arıza lambası yandığında sürekli fan çalışır. Fan çalıştığında aldatmasın sizi. Arıza lambası yandığı için çalışıyor. Arızayı gidermediğin sürece fan gitmez. Arıza hafızası silemedi. Silmek için onarım butonu silin bir sıfır Aralık. Yağ dolum seviyesi hata. Silmedi bunları. Bir daha deneyelim. Şimdi aracın çalışan bobinleriyle değiştirdik. Bu bizim yeni taktığımız bobin, aracın üstündeki bobin sağlamdı. Yer değiştirdik. Şimdi tekrar çalıştıracağız. Çalıştırır mısın usta? Eğer ki yine burada bir tepkime yoksa kompresyon testi yapacağız. Yani sübap yanık mı ona bakacağız.
Aynen.
Aynı.
Hı hı.
Tamam, stop. Bir kompresyon testi yapalım. Şu bizim bobinimiz. Bobinimizi alalım. Çek abi, kaldır abi. Ha.
Bozuk. Olmadı. Kilit kilit.
Aleykümselam, sağ ol abi. İstemiyorum sen.
Bobinleri çıkartıyoruz.
Ah, ha? Tamam, istemiyorum sen. Abi ben...
Bujileri çıkartıyoruz.
Bobinden pislik almış abi.
Kompresör testine başlıyoruz.
Çalıştır. Marş yap. Tamam. Tamam. on beşi görüyor. Kompresör güzel. Sibop'ta bir şey yok üçüncüde.
Evet.
İş tesisata doğru gidiyor sanırım. Üçüncü enjektör e, bobin tesisatı gibi.
Olmadı mı? Çıkmıyor.
Uzun karga burnunu verir misiniz gençler?
Sorunu tesisattan olabilir. O yüzden aracın elektrikçiye gitmesi gerekiyor değil mi?
Evet, aynen. Çünkü bir tane hiç yoktu ateşte.
Hı hı. Yani bizdeki işlemi sona erdi.
Aynen, o bitti.
Şimdi tekrardan kapatacağız.
Artık mekanik, mekanik yok bir şey.
Bujileri öncelikle yeniden takıyoruz. Sonrasında bobinler gelecek. Bobin kabloları bağlanacak. Aracı toparlıyoruz. on dört buji lokmalarıyla sıkıyoruz.
Bobinleri yeniden taktık.
Yine aynı. Bak hiçbir tepki yok. Bak şimdi şuraya bak. Bu değil, bu zor çıkıyordu. Şunu göstereyim. Bak stop etti. Hemen fan açtı. Çalıştır abi. Araç sahibi de burada. Sen bekle abi. Aynı. Aynı. Bu tesisatta bir şey var. Stop et. İşte bu tesisata komple bakılacak. Bakılması lazım buna. Bunu da elektronikçi yapar. Elektrik elektronik ustası. Bakın buralarda işlemler olmuş zaten. Buralara bir şeyler yapmışlar. Ama buraya ne yapıldı bilmiyorum. Buraların açıp hattın kontrol edilmesi lazım. Yani beyine kadar bile gidebilir. Aracı tekrar bağladık. Motor yağ uyarısı gitti. Biz ona bir müdahale yapmamamıza rağmen gitti. Yani bu araçta elektroniksel problem olduğunu daha da çok e, kesinleştiriyor. Plaka aydınlatması, sağ sol lambalar, bunlar yine aynı. Aynı kaldı. Şimdi bunları sildiğinde silinmiyorsa zaten bir yerde bir kopukluk vardır. Normalde silmesi lazım. Çalıştırdığında aktif olur. Ama kontak açıkken silinmiyorsa bir yerde tesisatta kopukluk vardır.
Şu an hata verdi, silinmiyor.
Evet. O plaka aydınlatması, alttaki geri kalan teyple ilgili problemler gitti. Çünkü teypte bir şase kısa devre yok. Siliyor ama sağ park lambası, sol park lambası, plaka aydınlatması bunları silmiyor. Bunlarda problem var. Bir de beyine bakacaklar. Bu şekilde. Şimdi araca yağ bakımı yapacağız.
Şimdi Peugeot aracımızı yağ bakımı yapmak üzere kanala alıyoruz. Kanala inip es- öncelikle eski yağını boşaltacağız. Sonrasında yeni motor yağı konulacak. Kovayı aldık. O kovaya boşaltacağız yağı. Yağ tıpı anahtarını aldı arkadaşımız. Şimdi eski yağı boşaltacak. Evet, yağımız boşalmaya başladı.
Şuradan, şuradan bana bir tane bas spreyi verebilecek misin?
Yağ tapasını teflonluyoruz kaçırmasın diye.
Eski yağ filtremiz çıkıyor. Hava filtresini de ayırdık daha rahat çıkarabilmek için. Yağ filtresi çıktı.
Evet, yağ filtremiz çıktı.
Son hali bu şekilde.
Ali abi.
Yeni yağ filtremizi takıyoruz.
Önce contamızı takıyoruz.
Conta da yeni. Yeni yağ filtresini taktık. Şimdi hava filtresini sökeceğiz. Onu da değiştireceğiz. Tabii önce bir görmek lazım hava filtresinin durumunu.
Önce bir bakacağız.
Bakacağız. Gerekirse değiştireceğiz.
Bundan sonra bir kontrol yapacağız. Diyeceğiz bu hava filtresi değişmesi lazım mı? Bakacağız. Hava filtresi de diyecek beni değiştirin. Arabaya zarar veriyorum diyecek.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Hava filtresini çıkardık. Yo, yeni.
Temiz.
Temiz yani, bir sıkıntı yok.
Yer takacağız.
Değiştirmeye gerek yok. Hava filtresini yeniden takıyoruz. Sorun yok.
Aynen.
Kapağını da kapatıyoruz. Yeni beş otuzluk yağımızı koyuyoruz. Aracımızın yağ kartı da yazıldı. Değiştirileceği kilometre iki yüz sekiz bin olacak. Değiştirildiği yüz doksan sekiz bin.
Yağ seviyesi tamam. Araba elektrikçi, elektronikçi. Üçüncü bobinin tesisatına bakılacak. Onun haricinde Allah'ın izniyle daha bir şey yok.
Aracımızdaki işlemlerimiz sona erdi. Elektronikçiye gönderiyoruz.
Değerli vaktinizi ayırıp bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz alt taraftan like tuşuna basmayı unutmayın. Yorum yaparak da görüşlerinizi ve önerilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.